Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benimle beraber kız kıza bir gün neler yaptığıma ortak olacaksınız. Yanımda ablam, Dila, Çağla ve Yağmur var. Grup tam diyemem, Şakir eksik. Ama kendisi kaybetti.
Çekme dedim sana çek.
Arkadaşlar ben Instagram üzerinden bir tane taksi mi geliyor?
Sen renk körü mü oldun?
Arkadaşlar ben Instagram üzerinden soru cevap yapmak için bir story atmıştım ve bana sorular sormanızı istemiştim. Sizin bana sorular sorduğunuz gün ben hasta oldum. Ölüyordum az kalsın. Korona geçirmiş olabilirim. Samet test yaptırdım. Negatif çıktı. Samet negatifse ben de negatifimdir. <laughs> Başka görüştüm kimse yok. Şu an çok cahilce konuştum. Neyse buraları geçelim. E, şu anda taksi bekliyoruz. Taksi değişim saatindeymişiz. O yüzden taksi falan bulamıyoruz. Bir taksiden çağırmaya karar verdik. Ben de sizi güncellemek istedim. Şu anda herkes bana bakıyor. Utandığım için kapatıyorum. Utancım geçince tekrardan açacağım. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar biz hedef yere ulaştık. Hatta yemeğimizi de yedik. Ama çok acıkmıştık. Daha kahvaltı yapamamıştık evden çıktığımızda. O yüzden o kısmı çekemedim. Şu anda çekmediğim aklıma geldi. Biz böyle abur cubur kısmına geçtik. Gösterebiliyor muyum şu anda? Çağla makyaj yapıyor. Burada oyun oynuyoruz. Oyundan da ufak ufak kesitler size gösteririm.
Ha, şimdi oldu bu zaten sonradan geçiyor.
Mandalina. Ameliyathane.
Karamel.
Ha?
Karamel.
Makarna.
Karamel.
Kelebek.
Karamel. Karamel.
Kelebek.
Karamel.
E, ebelemek.
Karamel.
Ebe.
Karamel.
Ere, araba.
Karamel.
Ha, anlamadım. Ya biraz bağır, duymuyorum.
Karamel. Duymaman gerekiyor. Karamel. Karamel.
Ere, e, araba.
Karamel. Karamel.
<laughs> Araba mı ne?
Kara. Kara.
Elma.
Kara.
Alya.
Karamel.
Karamel.
Ah!
Aa.
O kadar dibine girdi ki duyması lazım.
Ayva.
Hazır mısınız? Bak bak süslendim. Makyajı da yapacak.
Kıstım. Duyuyorum şu an. Süspansiyon.
Süspansiyon.
Oha abi.
Trajedi. Trajedi.
Vlog, vlog.
Kırışıklık.
Trajedi.
Çatal.
Trajedi.
Vlog çekiyor ondan bu kadar havalı
Seccadiye.
Trajedi.
kelimeler.
Trajedi.
Kızıl.
Trajedi.
Peçetelik.
Trajedi. Trajedi.
Çeyiz.
Trajedi.
Seccadiye.
<laughs> Seccadiye ne?
Trajedi. Trajedi.
Saçıl.
Trajedi. Trajedi.
Saç ekimi.
Trajedi.
Trajedi. Türet, türet.
Neyi türeteyim anlamıyorum kelime.
Ay türet dediğimi
Başını söyle.
Aa, bence duyuyor.
anlamış ama.
Bunları anlıyorum çünkü ağzından.
Aa, bence bu duyuyor.
Hı, duyamaz.
Trajedi. Trajedi.
Yer çekimi.
Trajedi. Başka söylüyorum.
Hayır.
Triyaj. Triyaj.
Triyaj.
Hmm.
Tik.
Tik.
Afrodit.
Avlu.
Afrodit.
Afrodit.
Bak kız ne zeki.
Elif abla.
Şekerleme.
Çanakkale.
<laughs> Şekerleme.
Çanakap.
Şey, çanakap. Şekerleme. Şekerleme. Şekerleme.
Bir de yüzünü.
Tekerleme.
Şekerleme.
Çay.
Şekerleme.
Çay.
Şekerleme.
Şekerleme.
Çardak.
Şiddet.
Çardak.
Çaylak.
Çardak.
Şakayık.
<laughs> Çardak. Çardak.
Şaka.
Çardak.
Çatık.
Çardak.
Jale.
Çardak.
Jale jale.
Çardak.
Yani.
Ja mı başı?
Ça. Çardak.
Ça.
Çardak.
Çarek.
Çardak. Çardak.
Çanta.
Çardak.
Çanak.
Çardak.
Çatı.
Bu kız niye benim hiçbir dediğimi bilemiyor ya? Çardak.
Ça.
Çardak. Çardak.
Çakrak.
Çardak.
Çakra.
Çardak.
Ça.
Çardak.
Çalı.
Çardak.
Ceket.
Çardak.
Çanakkale.
Çardak.
Çarket.
Çakmak.
Çakmak.
Şu an gerçekten çakmak dediğimi zannediyor. <laughs> Devam et.
Sada masumiyet.
Ha tamam, geldi şarkı. Bir şey diyeceğim. Andenek'te anlamadım ama birazcık duyuyorum konuştuklarınızı.
Evet, ben size çok fazla görüntü çekemedim. Çünkü uzun zamandan beridir görüşmüyorduk. Yaklaşık bir buçuk günden beri falan. <laughs> Bir buçuk saattir falan. Yine saçmaladım ben ya. Arkadaşlar şu anda kesin diyorsunuz ki aman aman nerelere geldik. Çok karışık bir gündü. Aslında hep bütün detayları sizinle paylaşmak isterdim ama uzun zamandan beridir bunu planlıyorduk ama bir türlü denk getiremiyorduk. Sözden sonra ilk defa toplu bir şekilde buluşabildik. Bir ben rahatsızlandım, bir Çağla aynı şekilde. Dila zaten çok uzakta oturuyor. Onun gelmesi için planlamalar, ayarlamalar falan anca denk düşürebildik. Böyle bir anda hepimiz toplanınca da böyle telefonu çıkartıp sürekli gözlerine sokmak istemedim. Muhabbeti bozmak istemedim. Oyunlar falan oynadık. Ufak ufak kesitler zaten size gösterebildim. Şu anda da halamlardayım. Hep beraber buraya geçtik.
Artık buradan da bir şey çekebilir miyim bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Ben de geldim çorba yapıyorum. <laughs> Nerede olursam olayım. Mutfaktan çıkamıyorum. Herhalde bu da benim kaderim <laughs> yani. Ama problem değil. Bakalım yani okey falan oynamayı düşünüyoruz. Hazır böyle toplanmışken. Eğer ki o şekilde olursa onu da zaten sizinle paylaşırım. Çok fazla uzatmadan kısa bir video tutarak sizinle aslında kız kıza bir günümü parça parça dahi olsa göstermek istedim. Bakalım ilerleyen dakikalarda bizi neler... Canım kankilerim. <clears throat> Neredeyiz? Ne işimiz var burada? Nerelerden geldik? Neler yaşadık? En sonki seyrettiğiniz kaydın üzerinden kaç gün geçti? Hiçbirisiyle ilgili fikrim yok. Hayat yine beni şaşırtmaya devam ediyor. Plansız, programsız. Ben her ne kadar plan kuracağım, onu uyacağım. Bu niye böyle oluyor ya? Plan kuracağım, ona uyacağım desem de hayat her zamanki gibi buna müsaade etmiyor. En son kızlarla eğleniyorduk. Gerçi onunla ilgili de size bir şey çekemedim. Aslında çekmek istiyordum yani. O niyetle gitmiştim ama böyle çok fazla sohbet, muhabbet, dertleşme, işte söz dedikoduları, bunları konuşurken bir baktım ki gün bitmiş bile. Çağlalara geçmiştik. Orada zaten bambaşka, ev ortamında daha iyi oluyor. Bilenler bilir. Orada zaten hiçbir şey çekemedim. Sonrasında da Çağla'nın erkek arkadaşı, benim de çok sevdiğim Emir, şey gibi oldu. <laughs> Tövbe estağfurullah. Emir ve ailesi Covid pozitif ve onlar da Pendik'te iki tane mağaza işletiyorlar. Birisi şal için, şal üzerine kurulmuş bir mağaza. Birisi de giyim mağazası. Ailesi ve Emir pozitif olduğundan ötürü onlar mağazayı açmaya gelemediler. O yüzden Çağla ile beraber haftanın ilk gününden mağazayı açmaya geldik. Bugün de ikinci günüm. Uzun zamandan beridir de çalışmıyordum. En son stajda çalışmıştım. Bir altı ay falan geçti üzerinden. Benim için de iyi oldu. Birazcık göz altlarım, yine yanlış yere bakıyorum eminim. Biraz göz altlarım morardı. Ee, uyku düzenine alışık olmadığım için. Ama bu beş günde de kendi uykumu düzene koyarım diye düşünüyorum. Yani iyi yönünden, iyi yönünden bakıyorum. Emir ve ailesi de bir an önce iyileşsinler ve aramıza dönsünler. Ben de gideyim <laughs> artık. Ah, öyle yani arkadaşlar. Şu anda da oturdum. Müşteri bekliyorum. Gelmiyor. Boş bir gün. Videoya böyle bakıyordum neler çekmişim diye. Parça parça bir sürü şey olmuş ama adam akıllı bir ortaya çıkarabileceğim bir şey yok yine her zamanki gibi. Ama diğer videolar gibi bunu eksik bırakmak istemiyorum. En azından kızlarla bir anım olsun istiyorum kanalımda. Birkaç video öncesinde bir, bir beş altı video öncesinde falan Samet'le gezi videomuzu paylaşmıştım. Sadece arabada geçen bir gün diye. Mesela o da aslında ele avuca gelecek bir video olmamıştı ama ben hala da açıp seyrediyorum, keyif alıyorum bundan.
O yüzden bunu da aynı şekilde açıp seyredip keyif almak için paylaşırım diye düşünüyorum. Ama videonun kapanışını yapmadığımı görünce de burada bu şekilde anlık olarak kapanışını yapmak istedim. Yüksek ihtimalle benim şu anda bunu çektiğim gün seyredeceksiniz siz bunu. Ah, bakalım arkadaşlar, önümüzdeki üç dört gün boyunca kaç? Evet, dört gün boyunca size video atamayacağım işte olduğumdan ötürü. Ondan sonrasında da tam gaz devam ederiz. Siz o sırada benim bir önceki videolarımı seyredebilirsiniz. Bir dört gün sonra, beş gün sonra tekrardan buluşmak üzere diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yorumlara bakıyorum, sizden fikirler istiyorum. Ama pek de oralı değilsiniz yani neden bana fikir vermiyorsunuz? En azından böyle karşılıklı konuşursak siz bana fikir verirseniz ben de onları uygularım, uygularım. Hem de e, hem benim açımdan işler çok kolaylaşmış olur. Hem de siz arzu ettiğiniz içerikleri seyretmiş olursunuz. E, şimdilik bu kadar. Hazır kimse de yokken böyle çenem düşmüş gibi oldu. Ah, tekrarlamama gerek yok. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Buradan tekrardan Emre ve ailesine çok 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 geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Bir önceki kısımlarda seyrettiğiniz bölümler için de kızlara çok teşekkür ediyorum yanımda oldukları için. Onları çok seviyorum. Sizi de çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.